Eşiniz size çiçek aldı. En basitinden bahsediyorum. Normalde çiçek alan bir insan değil bu. Hiç romantik de bir insan değil ama bir gün çiçek aldı, eve geldi. Sana da verdi. Ne gelir aklına?
Bir işler çeviriyor.
Bir işler çeviriyor. Kesin bu işte bir pislik var. Yani bu hiç hayır alamet değil. Dur bakalım bunun kokusu çıkar yakında dersiniz.
<laughs> Hayır olsun.
Hayır olsun dersiniz. Burayı hissedebiliyorsunuz değil mi? Konuşmamız gereken şeyler var serisinin bu bölümünde birisine karşı bir duygu hissederken ya da birisine karşı bir davranışta bulunurken bu duyguyu hisseden ve davranışı bulunan aynı biz olmamıza rağmen neden farklı zamanlarda aynı kişilere farklı davranışlarda bulunuyoruz ya da farklı duygular hissediyoruz? Bugün burayı konuşacağız. Yine kameranın arkasında her zaman olduğu gibi eşim bana destek oluyor.
Merhabalar.
Bu aslında uzun bir seri. Bugün anlatmak istediğim ana çekirdek kısmı. Yani bir insan bir davranışı nasıl gerçekleştiriyor, bir duyguyu nasıl hissediyoruz birisine karşı? Neden bazı insanlara karşı olumlu duygular hissediyoruz da bazılarına karşı olumsuz hissediyoruz? Bu aynı zamanda tabii ki bir çekicilik kavramını da açıklamış olacak bu videoda. Ama hadi çekicilik kavramını bir kenara bırakırsak, yani eşimize zaman zaman neden iyi duygular besliyoruz, zaman zaman kötü duygular besliyoruz ama hatta eşimizden şöyle bir şey duymamıza rağmen ya ben şimdi ne yaptım ki? Ne oldu da şu anda böyle hissediyorsun? Yani ben aynı ben.
Sen zaten böyle tepki vermezdin.
Evet, böyle tepki vermezdin. Şu anda neyin var ya da tersinden mi kalktın gibi şeylere muhatap oluyorsak eğer sorulara, bugün bu videoyu izlediğimizde muhtemelen bunun açıklamasını edinmiş olacağız. Şimdi şöyle bir örnekle başlayalım. Sonrasında da ben seanslarda burayı nasıl anlatıyorum terapilerimde, burayı anlatacağım. Sonrasında bakalım sizin aklınızda da bir aydınlanma olacak mı?
Hı hı.
Şimdi bir alışveriş merkezine gidiyorsun. Uzun da bir kuyruk var.
Evet.
Önünde 10-15 kişi kadar kasada sıra bekleyen insanlar var. Sen sıra beklerken yanından birisi elini kolunu sallaya sallaya sıranın en önüne doğru gidiyor.
Tamam.
Kimseyi umursamadan.
Hı hı.
Tamam. Ne hissedersin burada?
Haksızlığa uğramış.
Neden?
Benim sıram çünkü. Sıra hakkımı ihlal ediyor, evet.
Senin sıranı hiç gözetmeksizin evet yardır yardır en önüne kadar gidiyor.
Hı, evet.
Peki. Şimdi siz de lütfen burada ne hissedeceğinizi ve ne tepki vereceğinizi düşünün. Bir haksızlığa uğramış gibi bir hissediyorsan ne tepki verirsin?
Öfkelenirim.
Öfke de bir duygu. Ama belki şey olabilir mi? Yani bir şey söyleyebilirsin ya da diyebilirsin.
Sıraya geçer misiniz derim.
Belki de hiçbir şey demezsin. Yutkunursun ama yani ben mi sadece şey yapacağım diyebilirsin.
Hı, yani evet.
Peki. Lütfen siz de ne hissedeceğinizi ve ne tepki vereceğinizi düşündükten sonra buraya bir kenara alalım. Biraz sonra buraya tekrar bir döneceğiz. Tamam mı?
Hı hı.
Şimdi 1900'lü yılların ortalarına kadar çok baskın bir terapi kuramı vardı. Ya da şöyle düşün, etki tepki kanunu diye bir kanun var.
Hı hı.
Bunu duymuşsunuzdur siz de.
Hı hı. Evet.
Etki tepki kanunu klasik olarak şu demek. Yani dışarıdan biz bir etki görüyoruz. Algıladığımız bir şey var ve buraya bir tepki veriyoruz. Doğru mu? Yani hayatımızı aslında bu şekilde sürdürüyoruz.
Doğrudur.
Yani sen dışarıda bir şey görürsün, bir trafik kazası görürsün ve buraya karşı da bir tepki verirsin. Doğru mu?
Hı hı.
Değil.
Değil. <laughs> Öyle değil.
<laughs>
Çok güzel. O zaman şimdi burayı aydınlatalım. Çünkü olayın aslında böyle olmadığını anladığımız zaman bazı davranışlarımızda bir takım değişiklikler gerçekleştirebileceğiz. Pavlov ismini belki duymuşsunuzdur.
Evet.
Bu Rus bir bilim insanı.
Hı hı.
Daha çok hayvanlarla çalışıyor ve şunu fark ediyor ki bir etki tepki kanunu var. Yani insanlar ve hayvanlar belli bir etki gördüklerinde belli bir tepki veriyor. Ama bizde var olan şey şu, sonrasında bu teori şurayı açıklayamıyor ki. Ya insanlar bazen aynı duruma maruz kaldıklarında farklı tepkiler verebiliyor. Burayı nasıl açıklayacak Pavlov?
Farklı ruh hallerinde oldukları için.
Evet, işte bu farklı ruh halini o teori açıklamıyor. Çünkü dışarıda bir etki varsa diyor, yani dışarıda bir ışık yanarsa gözlerini kapatırsın diyor. Tamam mı? Etki tepki kanunu bu.
Hep aynı etki varsa hep aynı tepkiyi verirsin diyor.
Evet, yani hep A tepkisine karşı hep C cevabı çıkacak diyor teori.
Hı hı.
Peki şimdi o zaman burayı açıklamak isteyen başka bir bilim adamı, Aaron Beck isimli bir bilim adamı 1960'lı yılların sonlarında yeni bir teori gerçekleştirdi. Bugün buraya bakacağız. Sevgili hocamız Hakan Türkçapar burada çok güzel bir örneği var. Burayı ben kullanarak terapilerimde anlattığım bir kısım. Burayı da şimdi biraz daha değiştirerek sizlere anlatacağım. Bakalım klasik bir etki tepki kanununa göre mi cevap veriyoruz yoksa burası biraz farklılaşıyor mu? Burayı bir değerlendirelim.
Tamam.
Gelirken aşağıdan güvenlikten geçiyor danışanlar.
Evet.
Ve sen de tabii. Şimdi güvenlikten geçerken güvenliğin sana küfür ettiğini bir hayal et.
Hı hı.
Ne tepki verirsin?
Ay sinirlenirim, çok sinirlenirim.
O zaman şöyle diyebilir miyiz? Yani bir küfür etkisi varsa, birisi bize küfür ediyorsa sinirlenme tepkisi veriyoruz.
Nedenini anlamaya çalışırım neden. Hı hı. Hı hı.
Doğru mu? Peki şöyle düşün o zaman. Yine aşağıdaki güvenlik sana küfür etti.
Hı hı.
Ama senin duyabileceğin bir ses tonuyla değil. Ne tepki verirsin?
Ben duymadım mı?
Sen duymadın.
Bir tepki vermem.
Neden? Adam yine küfür ediyor.
Duymadım çünkü.
Yine bir etki var orada.
Ama bana direkt yüzüme, yani duymadığım için onun bana küfür edip etmediğini bilmiyorum.
Tamam. O zaman şöyle diyebilir miyiz? Yani basit bir etki tepki kanunu değil işte buradaki. Dışarıdan bir etki geliyorsa öncelikle bunun benim 5 duyu organıma hitap etmesi gerekiyor.
Hitap etmesi gerekiyor.
Oraya bir yere oturacak. Yani ben bunu algılayacağım. Algılamazsam çünkü o zaman küfür mü etmedi şey? Yok, küfür etti yine güvenlik. Ama sen algılamadın. İşte bizim bir tepki verebilmemiz için öncelikle bu küfür etkisinin bizim 5 duyu organımızla bir şekilde ya duyuyor olacağız, ya görüyor olacağız, ya tadıyor olacağız, ya hissediyor olacağız. Bir şekilde bizim algılarımıza girmesi gerekiyor.
Hı hı.
Tamam mı? O yüzden burada ilk şeyi anladık mı? Yani klasik bir etki tepki kanunu değil. İkincisi peki yine sana küfür etti ve bunu duydun.
Hı hı.
Japonca bilir misin?
Hayır.
Japonca küfür etse ne olacak?
Hiçbir şey olmayacak.
Ama algıladın.
Ama küfür yani suratının mimiklerinden algılayabilirim bana kötü bir şey söylediğini ama dilinden anlamam.
Adam sana küfür etti. Adam sana gülerek Japonca küfür ediyor. Ne tepki verirsin?
Hiçbir tepki vermem.
Yine sinirlenir misin? Öfkelenir misin?
Hayır.
O zaman şöyle diyordun, yani ben küfür etkisine karşı kızgınlık ve öfke tepkisi veriyorum diyordun.
Evet.
O zaman bu da değil. Bak yani bizim bir olaya karşı bir davranışta bulunuyor ve bir duygu hissediyor olmamız için bu dışarıdan gelen davranışı algılıyor olmamız yetmiyor. Tamam, bir de bunu anlamlandıracağız. Yani benim literatürümde bir karşılığı olacak. Yani sen bana küfür ettin, küfür ettiğini duydum ve bu küfür ettiğin şeyi anladım.
Yani ben Japonca bilmiyorum. Bana küfür etse gülerek, ha derim ya Kartal'da Japonca bilen bir güvenlik görevlisi. İlginç derim. Hatta onun Japonca mı Çince belki olduğunu bile anlamayacaksınız. İlginç gelecek. O zaman ne oldu? Adam yine küfür etti sana ya da kadın güvenlik görevlisi.
Hı hı.
Ama aynı tepkilere yol açmadı. O zaman klasik bir etki tepki kanunundan bahsedemiyoruz işte burada. Bugün anlatmak istediğim şey bu.
Hı hı.
Peki o zaman hadi sadede gelelim. Senin dediğin gibi yapalım.
Aynen.
Sana güvenlik görevlisi küfür etti. Senin algılayabileceğin bir ses tonunda, gözlerin içine baka baka, mimikleriyle ve anlayabileceğin bir dilde sana küfür etti.
Mimikleriyle.
Aynı zamanda tabii siz de bunların hepsini düşünün lütfen. Sizin için de geçerli. Ne tepki verirsin?
Ne diyorsun derim yani, kendine gel.
Ne hissedersin?
Ne yapıyorsun? Öfke, sinir.
Bu tepki. O zaman bir sinirlenirim, duygum bu olur ve tepki veririm diyorsun.
Evet.
Peki sana şöyle soruyorum. Ben şimdi danışanlar terapi odama geliyor ya. Onlar gelirken de bu konuyu anlatırken böyle anlatıyorum. Diyorum ki yani aşağıda bir güvenlik görevlisi vardı. Böyle böyle yaptı. Onlar da tıpkı senin gibi başlıyor. Yani kızardım diye. O zaman diyorum ki bir etki klasik olarak bir kızma tepkisine yol açıyor. Doğru mu? Evet doğru diyor.
Hı hı.
Ben de diyorum ki hayır doğru değil. İşte bu kısımları anlamlandırma ve algılama kısımlarını anlatıyorum. Ama ne oluyor biliyor musun? Onlar senin verdiğin tepkiden farklı tepki veriyorlar.
Ne diyorlar?
Ne diyorlar? Yani bazısı korkar kaçarım diyor. Bazısı duymamazlıktan gelirim diyor. Tamam, bazısı acırım diyor ona. İşte bazısı üstüne yürürüm döverim diyor. Ya o zaman peki hadi algıladığımız bir olay var. Bunu anladık, Türkçe dilinde söyledi. Ama buradaki bak yine duygular ve davranışlar bir çıkmıyor. Neden?
Şöyle düşünüyorum. Bunu yapan kişinin kişiye de bağlı birazcık. Mesela bunun mesela akıl sağlığı olmayan, yerinde olmayan bir insan tarafından, hani dış görünümü öyle olan bir insan tarafından yapıldığını düşünüyorsam korkarım, uzaklaşırım, duymamazlıktan gelirim.
Evet. Hı hı. Korkarsın belki. Çok güzel.
Ama bunu aklı selim bir insanın olduğunu düşündüğüm bir insan tarafından yapılıyorsa daha farklı bir tepkim, öfke duyarım yani.
Harika. Şimdi oraya geliyoruz işte. O zaman klasik bir etki tepki kanunundan olayı zaten çıkartmıştık. Yani klasik bir şekilde bu ışığın açılması kapanması gibi mevzu değil.
Hı hı.
Dışarıdan gelen etki biz anlayacağız dedik, anlamlandıracağız dedik ve bizde yarattığı bir o tekabül edeceği bir şey olması gerekiyor dedik ya, bu kısmına biz yorum diyoruz.
Hı hı.
İşte bütün o dananın kuyruğunun koptuğu kısım olaylara karşı bizim getirdiğimiz yorumlar.
Hı hı.
Bilişsel terapi, yani Aaron Beck tarafından kurulan bilişsel terapinin ana temel felsefesini işte bu oluşturuyor. Şimdi bunu ilişkilere bir bağlayacağız.
Hı hı.
Tamam mı? Ben sana şöyle dedim. Aşağıdaki sana az önce küfür eden bir şey vardı ya. Sen diyelim ki geldin sinirli sinirli yukarı çıktın. Ya aşağıda güvenlik görevlisi bana küfür etti. Ben dedim ki ya o buranın şeyi engellisi. O da aslında o şey de değil. Yani güvenlik görevlisi de değil. O buralarda büyümüş, anası babasız, çok şey zararsız da bir insan. Ne hissedersin?
Üzülürüm.
Üzüldü. Merhamete, acımaya döndü belki. Doğru mu?
Hı hı.
Ne oldu?
Evet.
Gitti kızgınlık.
Yani.
Şimdi aynı etkiydi. Yani dışarıdan sana verilen etki aynı etki. Değil mi? Küfür eden senin anlayabileceğin bir dilde, anlayabileceğin ses tonuyla. O zaman işin yorumunu değiştirdiğimiz zaman da bir davranışı gördüğümüzde ya da birisinin bize yaptığı bir şeyin etkisindeki düşüncemizi değiştirdiğimizde burayla alakalı duygumuz ve davranışlarımız da değişiyor.
Hı hı.
İşte şimdi tekrar bu konuşmanın, görüşmenin ilk başında kasanın önüne doğru seni umursamazca ya da kimseyi umursamazca öne doğru giden kasada doğru yönelen bir şey var demiştim ya.
Hı hı.
Bir şahsiyet ya da şahsiyetsiz.
<laughs> Burada öfke hissediyordun değil mi?
Evet.
Peki bu kişinin, hadi o da bir erkek olmuş olsun. Bu kişinin satın almasız çıkıştan geçip gittiğini, herhangi bir şey almadığını fark ettin. Ne hissediyorsun?
Hiçbir şey.
Neden? Az önce öfke hissediyordun.
Utanırım böyle hissettiğim için.
Değil mi? Ya ben nasıl böyle düşündüm ya, adamın günahını aldım diyeceksin.
Yani evet. Hı hı.
O zaman şimdi bizim davranışlarımızı ve duygularımızı etkileyen şey diğerinin tepkilerine yüklediğimiz anlam. Oraya bir anlam yüklüyoruz.
Hı hı.
Oraya bir yorumluyoruz. Ben şimdi seni gördüğümde diyorum ki ya Didem bana yardım etmek istemiyorum acaba diye yorumlarsam sana karşı öfke hissediyorum. Ya benim için çok çabalıyor. Baksana her şeyi hazırladı falan dersem sana karşı böyle büyük bir sevgi belki hissedeceğim. O yüzden şimdi şöyle düşünün. Hadi sizin için bir örnek daha vereyim. Sonrasında burada iyice somutlaştıralım. Ama videoyu uzatmamak için diğer geri kalan kısımlarını, yani evliliğimizin ya da ilişkimizin içerisinde bu yorumlar nasıl, hangi düşünce hatalarıyla bambaşka bir hale gidiyor, onu başka bir videoda anlatacağım. Eşiniz size çiçek aldı. En basitinden bahsediyorum. Normalde çiçek alan bir insan değil bu. Hiç romantik de bir insan değil ama bir gün çiçek aldı, eve geldi. Sana da verdi. Ne gelir aklına?
Bir işler çeviriyor.
Bir işler çeviriyor. Kesin bu işte bir pislik var. Yani bu hiç hayır alamet değil. Dur bakalım bunun kokusu çıkar yakında dersiniz.
<laughs> Hayır olsun.
Hayır olsun dersiniz. Burayı hissedebiliyorsunuz değil mi? İşte o zaman şöyle yaptığınızı düşünün. O gün sonrasında, o gün ilerleyen saatlerinde de eşiniz duşa girdi. Ya acaba ne oldu, bu bana çiçek aldı ama kesin bir pislik var. Bayram değil, seyran değil. Eniştem beni niye öptü hissiyle alıp telefonunu kurcalamaya girişirsiniz. Sonrasında bakarsınız işte bir şey mi var? Yani bu bir tırnak içinde haltlar mı yedi diye baktınız baktınız hiçbir şey yok.
Absürt bir
Sonrasında eşiniz de o sırada banyodan çıktı ve sizin telefonunuzu kurcalarken karşı karşıya geldiniz. Siz dediniz ki ya kusura bakma, sen bana normalde çiçek almazsın. Ben buradan birazcık kıllandım ve senin telefonunu kurcaladım. Yani ne yapıyorsun diye işkillendim açıkçası dersiniz. Ve sonra da eşinin şöyle dediğini düşün. Yani evet, ben dün akşam işte Berat Bey'in YouTube'daki videolarını izledim ve ben de bu ilişkiyi daha iyi bir seviyeye çıkartmak için neler yapabilirim diye araştırırken işte Berat Bey örnek veriyorum dedi ki eşinize işte çiçek alırsanız, sürprizler yaparsanız onun işte haz egosunu şişirirsiniz, iyi gelir dedi. Ve ben de bu şekilde aldım dediği anda orada hissedeceğiniz işte bu hayal kırıklığı ve üzüntü, yani bu adam ben hakkını yemişim düşüncesi işte size farklı duygular hissetmenize sebep olacak.
utanma.
Tamam. En basitinden şimdi nasıl biz bazı düşünce hataları yapıyoruz? Diğerinin davranışlarını, yani partnerimizin, eşimizin davranışlarını yorumlarken yaptığımız hatalar bir ilişkiyi nasıl berbat edebiliyor ya da nasıl daha iyi bir şeye doğru kurguluyoruz? Buraları bundan bir sonraki ya da birkaç sonraki videolarda anlatıyor olacağım. Çünkü temelinde yaptığımız 8-9 tane düşünce hatası var. O yüzden bu o videoların da temeli olsun lütfen. Eğer videoyu beğendiyseniz lütfen tabii arkadaşlarınızla paylaşmayı, özellikle eşinizle paylaşmayı da ihmal etmeyin. Kanalda hala abone olmadıysanız şuraya tıklayarak kanala abone olabilirsiniz. Diğer videolarımı da izlemek için eskiden şurada gösteriyorum. Şimdi ikisini de gösteriyorum. İki yerde de var. Oralarda tıklayarak istediğiniz videoyu izlemenizi öneririm. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.